Böyle vıj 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 vup, sonra bız. Kaydı başlattım. 2 Ekim mi? Burada Freya'ya bilerek yanlış şeyi veriyorsun. İçkiyi. Evet. Niye yeni bir şey? Ne demek istiyorsun? Burada. Arkadaşlarının muhabbetini anlatıyor. Geri bildirim muhabbeti var. Bu karakter de çok sinsi yaratmışlar. Tam elfin zıttı bir karakter yani. Bakışları falan çok gereksiz sinsi. Zencefil acılı bir kalp şey. Ne mi? Bitter Heart'mış. Chocolate Ginger Cinnamon. Chocolate Ginger Cinnamon. Cinnamon. Aa, bunları benim dökmem lazım yine. Ya da ben onu oyun bittikten sonra şey yaparım. O achievement alırım. Dökerim bol bol. Niye anlatayım oğlum ben sana kendimi? Sorma. Kral geldi ya. Espresso diyor. Bu da espresso ve bed chamber veriyormuş. Süt. Cinnamon honey. Bed chamber ne diye geçiyor acaba? Yatak odası. Aa doğru lan. Ne?
Bu yana kalmayacak. Lua geliyor. Ondan ya bunlar sonunda öpüşüyor. Boş. Sonunda aralar düzeliyor, öpüşüyor bunlar. Coffee, ginger, cinnamon. Zencefilli kahveyi bulmuştum herhalde ben zaten. Birkaç tane kalmış keşfetmedim. Ha yok, zencefilli şeyi bulmuşum, latte'yi. Uy, ne güzel bir şey mi lan o? O kısım yoktu. Okey. İtalyalı Baileys'e lafı. Tak tak. Anne dedi, büyük annem yapardı, büyüme çağımı hatırlatıyor ailemle. Hadi hadi öpüştüğümüz kısma gelebilir miyiz? Boş yapma, boş yapma. Oo, ikili vs'ye çıktıklarını şey yaparız. Kaçırdığım bir şey yok değil mi? Evet tamam. Aile geri peki kabul ettiğinde olmuyor mu? Üş. O ne la? Böyle çıkıyor. Sen de gel. Monitör daha yüksek kalkmıyor mu? Ananı arvadını, monitör yüksek kalkıyormuş. Boynum ağrıdı oğlum ya aşağı bakmaktan. A Bir dakika. Hafta sonu için başka yerde. Lan bunun oda arkadaş acaba şey mi? Aqua mı? Hiç söylemiyorlar da Aqua olabilir mi yoksa hani tesadüf mü? Freya uyudu kaldı mı acaba köşede?
Gala Bey geliyor buradan. 6 dakikada fesran atmışlar oyuna vardı. Lan hoş. Oğlum lan. Lan vurma. Makine bozuldu. Kendi kendine kapatıyor. Galadan korkuyoruz ya. Çay, süt, ginger. E bunları iki kere üç kere sipariş ettim. Sakinleşti. Ben bu kadına doğru içki içeceğimi verdim ya. İç iç dendi ama. Lan. Ben de geliyor süt içiyor orada. En son.
Normal bizim içkiyi verirsek espresso yerine güzelce ucup kafası açılıyor sonunda. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kafaya yerinde hadi zayiat yok. İçeceğinizi ısmarlayayım diyor. Şeker ve baharat kahvedeymiş. Mesela bunu bulmamışım. Herhalde sonuncusuymuş bak. Coffee, honey, cinnamon. Son kahve de bu. Üstündeki hanımefendiye. Dün ne olduğunu anlatıyor. Çok fazla kurt adam vardı. O yüzden onları yerleştireceğim diye ben eve yetişemedim diyor. Yatıştırıcı haberinden dolayı kurt adamlar hastaneye akın etmiş. Bir Gala daha istiyor bu kral. Bir sonraki olay evde kalacağım diyor. Rachel geliyor şimdi de burada. Babası Coachella'da olay çıkarmıştı. Sonra dövüyorlar şeyde. Henry'yi de. Coffee milk milk. Henry'i de bir güzel paket ediyorlar. Bulmadığımız kahve var mı şimdi? Keşfedilmemişler var da. Nasıl ya? Her gün oynadım ben ya. Ha onun için yok, özür dilerim. Şey oynamaya gerekiyor. Endless oynayacakmışsın. Kulisler çıkmış. Daha sonra Henry de Seyirciler arasında izlerken yok. Pardon. Bu Jester var ya, Jester'ın adamları Rachel'la ilgili fanteziler kuruyormuş. Bunu duyunca kediye dönüşüp dövüşmüş. Jester'ın adamı Lester mıydı? Lester'ın. Aynen. Lester'ın partisine davet etmiş bunu. Lester'ın partisi de bayağı şey partilerden yani. Ne ararsan var. Çirkin partilerden o partiye gidecekmiş. Adamlar suçlu falan çıkıyor. Daha sonra tutuklanmış. Tutuklama emri falan var. Kaçaklar. Henry'yi dövünce ortaya çıkıyor. Henry'ye de burada süt veriyoruz, geçiyoruz. Henry paket yazmaya devam edeceğim diyor. Tamam. Ondan bir önceki gün burada iki kişi geliyor. Bu işte Lester'ın partisi. Yılın en büyük fuhuş ve uyuşturucu baskını. Koçasının kavga şu. Jorji geliyor, olayları anlatıyor. Jorji espresso mu çakıyor? Acaba Rachel uyuyunca daha iyi olacak mı şeyi? Romanı. <clears throat> Rachel geliyor, olayları anlatıyor şimdi. Babamı kim dövdü bilmem ne diye. Buna sadece chocolate veriyormuşsun. Para çikolata. Lester'ın çalışanları çıkıyor işte burada, onu anlatıyor. Ya İtalya George amca Freya'da. Bilmiyorum. Keşke şurada dursaymış. Zaten atlıyordum gerçi, bir şey olmaz ya. Son günde de bu hikaye anlatıyor. Şimdi bugün aradan uzun bir vakit geçiyor. Bakayım 2 hafta geçiyor. Aynen. Burada sadece karakterlerin hani ne yaptılar bu 2 hafta içerisinde onu anlatıyor. Zaten 2 hafta sonra yazıyormuş. Ben tarih veriyordur falan yazıyorum. Coachella Festivali Seattle turizm için büyük bir katkı sağladı. Daha fazla kadın ifade verdi ve Maurice Lester'ın yalan söylediği doğrulandı. Raporlara göre Coachella'da frengi salgını görünebilir. Frengi de bel soğukluğu. Selam yavrum. Onaylamışlar kitabı.
Tasla beğenmişler. Kitabı izlerse ikinci kitap yapacaklar. Bir yıl. Bakalım hangi fotoğraflar? Hemen bu değil. Aqua'da. Mesela bu çok şey olmuş. Bak burada Myrtle böyle zayıf bir ork gibi göstermişler. Bir de şuna bak. Bu da kadın, bu da kadın. Lan lan şu yoktan kalkmasın. Geziyordur belki. Ay, biz niye peki acaba bu oyunda Freya'yı anlamadık? Bu kadın da elinden sigarayı düşürmüyor yemin ediyorum. Bu kadar da içilmez be.
Millet bilmem full meta conflict'e gidiyorlar işte. Dolu. Tanıtım filmine, premierine gidiyorlar herhalde. Bem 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 bem. Ana karakter bir zaman yolcusu mu? Ama çaktırmıyor. Bu kısım yok da. Aa, ana karakteri biz mi yazmış? Tartışma yaratması için biraz bahsettim. Karakter için nereden ilham aldın? Cevabını biliyorsun. Nereden bileyim ya? Ne demek istediğimi anlayacak kadar zekisin. Ya da cevabın ne olduğunu biliyorsun. Fazla düşünme, sadece bir kurgu. Her neyse. Neden öyle bakıyorsun? Bu kafeye gelen diğer arkadaşlarından bahsetmedin. Ne yapıyorlar? Sadece 10 gününe gelmediğini bekliyorsun. Herhalde aslında biz zaman yolcusu muymuşuz? Hı? Ben Neil'ın ırkındanız falan zannediyordum. Zaman yolcusu işi değişik olur. Daha sık ziyaret etmeye başladı. En son geldiklerinde yemek servisi ve mekanlar hakkında konuşuyorlardı. Okey. Hyde Kore ziyaretinden yanına birkaç hediyeyle döndü. Bazıları diğerlerinden daha özel. İdarecisi izin verirse Seattle'a yerleşmeyi düşünüyormuş. Aqua üniversitedeki işine devam ediyor. Baksana millete. Hala ufak çaplı bağımsız oyunlarla uğraşıyor. Tek fark artık yalnız değil. Buraları tekrar okuyayım. Neil. Süper kahraman üretme görevleri hakkındaki tek gelişme bana gönderdikleri iki kartpostal. Rachel stüdyosuna geri döndü. İlk solo albümünü çıkarmaya hazırlanıyor. Yeni bir menajer buldu. Gazetelerde efsane endüstriye geri döndü haberlerini çıkartan birisi. Ve son olarak Freya kitabını bitirdi, yayınlattı ve birkaç imza günü düzenledi. İnanılmaz bir başarı dördüncü baskısı bile yok sattı ve kitabı bir filme uyarlanabilir ikinci. Evet, Freya uyuttuğumuz için kitabı yok satmış. Eğer ki espresso verseydik şey oluyordu. Kitap çok iyi satmıyordu. Sonunda fark etti. Her zaman olduğu gibi zeki. Bazı zaman dilimlerinde evet ama sana şunu sormalıyım. Neden? Neden? Neden onca zahmet? Bu kafeyi açmak, onca kişiyi birleştirmek. Ben yalnızca işlerin doğru gittiğine emin olmak istiyorum. Ayrıca evet, ben de emin olmalıyım. Dünyada var olacağıma. Ha, bu cidden zorlu bir görev. Öyle.
Devam etti. Bunu başlat dersen sıfıra gidiyor. Oo, SC'ye basıyorum. Şimdi bizim görevimiz de bu dünyada var olacağımız. Biz niye gelmişiz? Ben görevimizi anlamadım. <laughs> Son kısma bir daha bakmam lazım. 18. günüm bir tamamlanmıyor ya. Hep her seferinde sar sar ileri sar. Tık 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 tık. Basılı tutsam ne oluyormuş lan? Hadi hadi hadi, geç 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 geç. Ve sonunda fark etti dediği şey Freya bizim zaman yolcusu olduğumuzu fark ediyor. Her zaman olduğu gibi zeki. Bu ilk fark edişi değil mi aslında? Bazı zaman dilimlerinde fark etmiş, evet. Sen şunu sor- neden? Neden? Neden onca zahmet? Bu kafeyi açmak, onca kişiyi birleştirmek. Yalnızca işlerin doğru gittiğinden emin olmak istiyorum. Ayrıca ben de emin olmalıyım dünyada var olacağıma. Don't get it. Anlamadım. Olayı anlamadım yani. Dünyada var olacağımı anlamalıyım. Olayı beni şey yapmadı. Sarmadı. Böyle bitiyormuş. Zaman yolcusuymuşuz. Onu öğreniyoruz. Kafi. Başka oyunda görüşürüz. Bye bye.